Sinan! Sinan! Nereye gitti ya?
Sen bu tarafa bak. Ben de buraya bakacağım.
Sinan!
Sinan! Neredesin kanka ya? Niye böyle yaptın?
Sinan!
O kotası bitiklere günlerini gösterdik mi?
Gösterdik!
Hadlerini bildirdik mi?
Bildirdik! Oo! Ha, o! Bir, iki, üç.
Salih ne oluyor? Sinan niye gitti?
Sinan'ın ailesi taşınıyor.
Ne? Nereye? Çocuklar bana bu konu hakkında hiçbir şey söylemedi.
Elif, ne oldu? Niye ağlıyorsun?
İskender ne yazıyor okusana.
Arkadaşlar, sizi yarı yolda bıraktığım için özür dilerim. Sizinle vedalaşmak istemiyorum. Çünkü bu her şeyi daha zor hale getirecek. İlk fırsatta iletişime geçmeye çalışırım. Hoşça kalın. Sizi her zaman sevecek olan arkadaşınız Sinan. Andolsun ki Sinan'ı geri getireceğim ve sorun neyse halledeceğim.
Kuzgunları yenebilirsin. Ama onların nasıl sinsi bir örgüt olduğunu, neler yapabileceklerini bilmiyorsun İskender.
Sinan'ın adresine bana mesaj atın ve benden haber bekleyin.
Olay bu kadar büyüdüğüne göre bu gerçekten kuzgunların işi galiba.
Ya İskender'e bir zarar verirlerse?
Oho! Şunlara bakın arkadaşlar. Mavi şirinler incinmiş galiba ha? <laughs> Mama kabına brokoli konmuş yavru kedi gibi mahzun mahzun bakıyorlar. <laughs>
Ay kıyamam size ben. Şu an hepsi mavi ekran veriyor.
Ay ama siz böyle cevap vermeyince hiç zevkli olmuyor.
Bana bakın, sakince söylüyorum. Çekin arabanızı. Yoksa sinirimi sizden çıkartırım.
Ay duydunuz mu ne dedi? Korkudan dizlerim titriyor şu anda.
Ne o? Arkadaşınız bebek gibi ağlayıp kaçtığı için utandınız mı yoksa?
Duygu, sen ne dediğinin farkında mısın?
Çocuklar, İskender nerede?
Sinan'ı geri getireceğim dedi.